Aa, her zaman bıdı bıdı konuşan <laughs> Gülay burada böyle kalıyor.
Değil mi?
Ama gülmeyin. <laughs> Ama gülmeyin.
Bana gülmeyin.
Da göstergesi olmuş oluyor. Merhabalar, ben DietWorks ekibinden diyetisyen Gülay Korkmaz. Bugün Instagram hesabımıza gönderdiğiniz soruları cevaplayacağız.
Ee, Evet Gülay, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün biliyorsun ki Instagram hesabımıza gelen soruları cevaplıyoruz.
Evet.
Ee, o halde ilk sorumuzla başlıyorum.
Başlayalım.
Mesleğinizin en sevdiğiniz tarafı nedir?
Aa, evet, bu soruyu çok sevdim. Ama bu sorunun benim için iki tane cevabı var. Aslında kişinin günlük hayatında yaptığı birçok şeyi biz birlikte konuşup bütünsel bir yaklaşım sunmuş oluyoruz kişiye. Böylelikle kişinin günlük rutininde yaptığı birçok şeyi biz birlikte planlayıp bunu beslenme programına adapte etmiş oluyoruz. Bunu yapmak da bize aslında kişiye kalıcı beslenme alışkanlıkları kazandırmış oluyor. Böylelikle insanların hayatlarını dokunmuş oluyoruz. Bu benim en çok hoşuma giden tarafı mesleğimizin. Buna verilecek aslında bir cevabım daha var. Diğeri de aslında bizim mesleğimizin sürekli kendisini geliştirmeye çok açık bir meslek grubu olması. Yani bilimin ilerlemesi ve gelişmesiyle belki de bundan on yıl önce kabul etmediğimiz bu durum, bir durumu şu an kabul etmiş durumunda oluyoruz. Dolayısıyla sürekli de kendimizi güncellemiş oluyoruz.
Teşekkürler. İkinci sorumuza devam ediyoruz o zaman.
Rica ederim. Devam edelim.
Ee, takipçimiz şakayla karışık bir soru sormuş. Demiş ki vücudunuzu yüksek ısıya maruz bırakırsak yağlarımız erir mi?
Erir mi? Evet, bayağı şakacı bir takipçimiz var. <laughs>
Son şakasını yaptı bize.
Yani bu tür sorular evet alıyoruz. Şaka yaptığını varsayıyorum ben bu soruda. Ee, tabii öyle bir durum söz konusu değil ama şöyle bir soru olabiliyor. Belki bu biraz daha e, kişilerin kafasını kurcalayabiliyor. Ee, yağlı yemek yediğimde daha mı fazla yağ depolarım? Aslında değil. Yani bizim yediğimiz e, yağla, yiyeceklerle aldığımız yağla vücudumuzdaki yağ mekanizması aynı değil. Yani o yağ bu yağ değil. E, hatta şöyle söyleyeyim, sağlıklı yağlar tüketerek, doğru miktarda tüketerek e, yağ kaybını bile sağlayabiliriz.
Belki şöyle bir şey sormuş olabilir. Bazı kıyafetler var biliyorsun, e, terlemene yardımcı oluyor ve böylelikle kilo vermeni sağladığını söylüyorlar.
Termal.
Ee, böyle bir şey sormuş olursa buna cevabın ne olur?
Güzel bir soru bu aslında. Şu düşünülebiliyor. O termal tight'larla vesairelerle işte, e, fazla terliyorum, o zaman ben kilo veriyorumdur. Bu sporda da olabiliyor. İşte çok spor yaptım, çok terledim, o zaman ben kilo verdim. Ya da tam tersi de düşünülebiliyor. Ben hiç terlemedim, o zaman ben hiç kilo vermedim de düşünebiliyor. Aslında şöyle söyleyeyim, yağ kaybından sonra bizim bu yağı aslında vücuttan atma şeklimiz, e, nefes yoluyla, yani karbondioksit yoluyla. Böyle olduğu için aslında terlemeyle, e, biz bunu çok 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 azına atmış oluyoruz. Yani çok terlemek demek, e, yağ kaybı sağlamak değil, aksi de doğru değil. Siz terlemediğinizde, e, yağ kaybı sağlamıyorsunuz diye bir durum da yok aslında. Dediğim gibi önemli olan bu konuda, e, nefes. Çünkü biz nefesle bunu aslında vermiş oluyoruz.
Bence takipçimizin her türlü açıdan sorunu cevapladın diye düşünüyorum. Üçüncü soruyla devam ediyorum o halde.
Tamamdır.
Takipçimiz şöyle bir soru sormuş. Süt ve süt ürünlerinin kullanımı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aa, bu sorunun sorulmasına çok mutlu oldum. Ee, bu benim çok sevdiğim, çok anlatmayı istediğim bir konu aslında. Hatta bence bayağı da uzun. Biz bunu bence ayrı bir video konusu olarak çekelim diye düşünüyorum.
O zaman sözümüz olsun. İlerleyen haftalarda süt ve süt ürünleriyle alakalı özel bir video çekelim seninle.
Kesinlikle, kesinlikle bu konuyu çok seviyorum ve kesinlikle anlatmak istiyorum burada.
Diğer bir takipçimiz şöyle bir soru sormuş.
Evet.
Online diyet kampı süreci nasıl işliyor?
Evet. Şimdi şöyle, bizim online kamplarımız her ayın birinde, onunda ve yirmisinde başlıyor. üç hafta boyunca devam ediyor. Kamplarımıza maksimum on kişiyle sınırlandırmaya çalışıyoruz. Burada amacımız sizlere çok daha iyi bir hizmet verebilmek. Bununla birlikte en çok merak edilen sorulardan biri tek bir liste mi veriliyor? Aslında kampımız başlamadan önce diyetisyenimiz sizleri arayıp bireysel olarak kronik hastalık durumunuzu, kullandığınız ilaçları, sevmediğiniz besinlere kadar, e, detaylı bir anamnez almış oluyor sizden. Aldığımız anamnezler doğrultusunda sizin kronik hastalıklarınıza, kullandığınız ilaçlara ve diğer, e, aldığımız bilgilere göre aslında bireysel yönlendirmeler yapmış oluyoruz. Hazırlanan ortak listeyi size bireysel olarak revize etmiş oluyoruz. Online kamplarımızın WhatsApp üzerinden ilerlemesinin sebebi aslında sizleri bu yolculukta yalnız bırakmamak, e, motivasyonunuzu arttırabilmek, bu şekilde, e, daha keyifli bir, e, süreci tamamlamak. Böylelikle yirmi bir günlük serüveni birlikte tamamlamış oluyoruz.
Evet, bir sorumuz daha var. Bir takipçimiz şöyle bir soru sormuş. Bitki çayları zayıflamaya yarar mı?
Bitki çayları aslında geniş bir yelpaze. Bitki çayı dediğimizde geniş bir yelpazeden bahsediyoruz. Sizlerin de genelde kullandığı şey yeşil çay ya da beyaz çay oluyor. Bu noktada şunun bilincinde olarak ilerlemek gerekiyor. Ee, yeşil çay, beyaz çay gibi bitki çayları sizi tek başına zayıflatmaz. Zaten tek başına zayıflatan hiçbir besin yoktur.
Burada yine e, bizim için önemli olan nokta diyete uyumunuz, beslenme rutininiz ve bunun kalıcı hale gelmesi. Yeşil çay, beyaz çay gibi bitki çayları sadece e, az miktarda aslında metabolizmanızı hızlandırmış oluyor. Bu noktada sizlere yardımcı olabilir ama bu e, beslenme rutininizin küçük bir parçası. Siz tamamını doğru bir şekilde ilerletmediğinizde aslında o küçük parçayla çok fazla yol ilerlemeniz çok da mümkün değil. Bu haftanın soruların cevapları bu şekildeydi. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve çanı çalmayı unutmayın. Instagram hesabımızdan da bizleri takip edebilirsiniz.